Buradan atıyor. Burayı yanmış.
Edinilen bilgiye göre Bayır Mahallesi Plevne Caddesi'nde Murat Aydın isimli vatandaşa ait evin mutfak kısmında elektrik kablolarından kaynaklı yangın çıktı. Alevleri fark eden ev sakinlerinin durumu 112 acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen Karabük Belediyesi itfaiye ekipleri kısa sürede müdahale ederek yangını kontrol altına aldı.
Komşular arası tartışma gerçekleşti. Şu an hiçbir olumsuzluk bulunmuyor. Normale dönüyoruz.
Yangında dumandan etkilenen anne ve oğluna ilk müdahale sağlık ekiplerince yapıldı. Yangında dumandan etkilenen anne ve oğluna ilk müdahale sağlık ekiplerince yapıldı. Yangında mutfakta maddi hasar oluştu. Ev sahibi Murat Aydın yangın sırasında evde olmadığını belirterek yangının elektrik kablolarından çıktığını söyledi.
Evde yoktum abisinin. İş yerindeydim ben. Telefon ettiler, geldim. Herhalde elektrik kontağından çıkmış.
Evde biri var mıydı yangında?
Hanım vardı, oğlan vardı. Ondan sonra şimdi onlar ambulanstalarmış.
Dumandan etkilendiler galiba.
Ha, dumandan etkilenmişler.